Arkadaşlar değişik bir giriş oldu. Ama merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Forsaken oynuyoruz. Eren gelemedi yanıma. <laughs> Başlangıç olduğu için açmak zorundaydım. Neyse arkadaşlar. Ee, bu kim? Bu kim? Bu kim?
Arkadaşlar ben bunu bulamadım ki, saklanmış, bilerek saklanmış. Bir de neredesin diyorum, ben bir şey de demiyor.
La saklanmadı. Neyse arkadaşlar.
Adam beni, adam beni trollüyor arkadaşlar ya.
Arkadaşlar adam oha.
Arkadaşlar bir de benim, arkadaşlar bir de siz benim Arkadaşlar siz benim grafiğimi görün, tamam mı?
Öldü lan bu.
Oğlum böyle hayatta böyle grafik mi olur dersiniz?
Arkadaşımızın telefonu biraz kötü galiba. Durun bu kim?
Neresi kötü oğlum? Neresi kötü? Vivo kanka. Normalde eskiden iyi çalışıyordu ya. Şimdi eskili o.
Benimki de şu an. Arkadaşlar bu arada ben dün de video çekecektim. Çekemedim. Neden biliyor musunuz? Çünkü hem bir tane videomda yorumlar açık değildi. O yüzden videoyu silmek zorunda kaldım. Ee, bir tane...
Ha.
Heh.
Oğlum ben sana girmemişim. Yanlış yere girmişim. Onun için ben seni görmemişim.
Tövbe estağfurullah.
Bir de ben diyorum ki bu neden üç yüz yirmi saniye?
Arkadaşlar şu an katil yanıma gelirse çok kötü şeyler olur. Arkadaşlar bu arada bugünkü şeyimiz yine vampir almak. Zaten ben vampir almak için oynuyorum. Vampir aldığımızda da iyi bir şey olur yani. İyi yaparız. Arkadaşlar buraları atlayabilirsiniz bu arada. Çünkü buralar çok sıkıcı. Arkadan ses gelirse kusura bakmayın. Yani şu an duyulmuyor galiba da. Güzel. Jeneratör tamamladım. Hmm, ne? Ha tamam. Burada katil burada. Katil burada. Burada katil atmak çok kolay da adam çok iyi oynuyor.
Ben sana girmedim.
Katil sen misin lan?
Yok.
Ha tamam. Ka bir an katili sen zannettim arkadaşlar, öldük. Ama otuz.
Katil ben olsaydım sen ölürsün şu an.
Ne alaka oğlum, katil kazandı zaten. Sen şu an neyi kullanıyorsun katil olarak?
Bro! Ben sana niye giremiyorum bro? Sen bana gir.
Valla ben çıkamam şu an. Video çekiyoruz.
Çık gir yapacağız iki saniye.
Yok ya.
Arkadaşlar bir tane video için bir saat görüyorum.
Ne alaka?
Arkadaşlar hemen Kaan'a sahteyken Kaan yazın yorumlara.
Aa, la, ben katilim zannettim. Ne oluyor be?
Merhaba arkadaşlar. Kanka ben böyle hani şey diyorum ya. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Forsaken oynuyoruz. Öyle konuşuyorum ya. Aynı Enes Batur gibi oluyor.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun dördüncü dakikası kutlu olsun.
Enes Batur'un kodları. Ve ben yokum.
Evet, Eren giremedi. Oğlum neden bu kadar ka-
Oyun beni sokmuyor ki.
Arkadaşlar bu arada Eren'in hesabı gitmiş. Çocuk nasıl yaptıysa tekrar aldı hesabını. Ben de bilmiyorum nasıl olduğunu.
Ya bunlara kod denir, kod kod. Yani kod derken şimdi bir şey dersem şimdi şikayet etmesinler beni.
Oy. Abimiz
Neyse dünden tipim düzeldi de sen yapsın.
abimiz kodlama biliyor. Neyse durun arkadaşlar. Ee, abi lan oğlum. Arkadaşlar bu arada e, bu yaş kitlemiz. Bu arada ka- yorumlara kaç yaşında olduğunuzu yazabilirsiniz. O yaşa göre içerik çekmeye çalışacağım çünkü. Yani istiyorsanız yazabilirsiniz. İstiyorsanız.
Ne diyor oğlum, ne diyor? Arkadaşlar çocuk sizin.
Kitleme. Eren bana katılmaya çalışıyor. Bak otuz beşinci kez Eren dokuz yüz doksan sekiz sana katıldı yazdı. Abi katil var. Beni görüyor musun?
<laughs>
Oğlum nasıl üç dakika var ya? iki saat, iki saat oldu. iki saattir şu katilden kaçıyoruz. Ya ben saklanıyorum. <laughs>
Abu abu abu
Klon var orada. Ne oluyor lan?
Çek çek çek. Çek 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 çek.
Arkadaşlar durun. Ee, şu anda
Açın susam artık, açın susam, açın.
açıl susam açıl artık. Vurma oğlum.
Arkadaşlar ben buraya ben ben buraya gelecektim. Burada da çıkmıyor musunuz? Gelemiyorum.
Ya gelebilirsen
O da bu teleport mu?
gösteririz de. Ee, arkadaşlar bakın. Eren, e, Eren yorumlara Eren Sadedit yazın. Eren Sadedit yazanlara kalp atacağım.
Hadi.
Ay kalp nasıl atılıyor onu da bilmiyorum da.
Ha,
Abi klon.
hadi ne?
Hı?
Dedik ne?
Sadedit. Ya edit gibi bir şey işte.
Sen adını mı değiştirdin?
Yo adamı değiştir yani değişik gözü. Ya iki tane ya ben bilmiyorum, bir desten on dört iki yüz otuz üç de olabilir. X X X X X iki R de olabilir.
X X iki de ben senin, senin burada adını görmüyorum ki. Beni hep başka sunucuya atıyor.
Nasıl mı? Ya bana da aynısı oluyordu bir kere ya. Hatırlar mısınız? Siz oynuyordunuz. O zamanlar YouTube kanalım yoktu. Ee, Eren siz oynuyordunuz. Hatta ben de girmeye çalışıyordum. Beni başka sunucuya atıyordu. Sana da aynısı oluyor şu an. Ben biliyorum. Yani ne kadar denersen dene girmeyecek.
Kanka, mütte- kanka,
Ben biliyorum onu.
kanka muhtemelen şey ya sunucu sunucu dolu.
Hı.
Sunucu.
Evet, evet sunucu dolu büyük ihtimalle. Seni başka sunucuya atıyor. Eğer birisi çıkarsa oyundan girebilirsin belki. Onu da bilmiyorum. Arkadaşlar,
Az kaldı oyunu tekrar single player yapacağım.
arkadaşlar bir buçuk dakika kaldı. Maçım yani şey. Arkadaşlar
Arkadaşlar video bit Arkadaşlar video bitti, ben hala gelemiyorum.
evet katil geliyor.
Ay sunucu bozdu. Ha arkadaşlar bu arada geçenlerde bir tane videoya gelemedim çünkü orada sevmediğim bir arkadaşım geldi.
Bir dakika.
Madem var küçük olur. O yüzden gelemedim.
Arkadaşlar altıma sıçtım. Arkadaşlar kulağıma takip etti.
Abu ya ah ah abu ya ah ay
Oy.
bu şey bunu bunu bilenler arkadaşlar kırmızı kalp.
Arkadaşlar çok heyecanlı.
Arkadaşlar ben hala gelemiyorum. Böyle
Arkadaşlar reis sinirlendi. Klonumu öldürüyor lan.
Evet arkadaşlar, bir tur kazandık. Oğlum bir tek de ben hayatta kalmışım ha. Adam çok zorluydu ama son an, son anda ya.
Kanka, kanka çık girme yap ya. Ben
Sen burada mısın? Giremedin mi hala?
girmiyor girmiyor. Başka sunucuya atıyor.
Aa, arkadaşlar Eren'i de gösterecektik de Eren'le oynayacaktık hatta videoyu. Ama Eren giremiyor. Aa, burada oturan bir adam var. I'm the great at the Forsaken players me. Sen bir Forsaken oyuncu musun? Forsaken oyuncusuyum diyor.
Yok değilim. Yok Forsaken oyuncusu değilim kanka. Ben ayıyım.
Ben ayıyım.
Ben ben Doors, ben Doors, ben Doors oyuncusuyum.
Ben ben, <laughs> ben insan olmayan bir insanım diyormuş.
Oğlum, oğlum görmüyor musun? Bu oyunu oynuyorsak demek ki Forsaken oyuncusuyuz.
Evet. Ben bir finans oyuncusuyum.
Görmüyor musun kardeşim?
Finansın oyuncusu mu olur ya?
Kanka
Ha.
böyle sunucuya katılıyor. Sunucuya başka sunucuya atıyor.
Abi altıma uçtum. Harbi altıma uçtum ya arkadaşlar. Adam birden belirdi. Aa, bu haritada kaçmak çok kolay. İşte bu. Ama geliyor mu? Arkadaşlar ya Noli var ya. Şu Noli'ye gıcık olanlar yorum yorumlara Noli fake yazsın. Noli fake. <laughs> Ne alaka ben de bilmiyorum.
Ya birader sen kimsin ya?
Yani. Abicim o nasıl bir ses? Bismillahirrahmanirrahim. Abi bu kostümü almam lazım benim Noli'nin. Adamları göt korkusundan öldüreceğim diyormuş. Abi. Tamam. Noli mi o? Noli mi o? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Orada, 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 orada. Abi o klon mu değil mi bilmiyoruz da. Abi bu ne? İki de buçuk dakika. İki buçuk dakika olacak. Aa, Minecraft meşalesine benziyor şu. Ne alaka? Abi. Abi lütfen. Arkadaşlar bu fake değil galiba. Lan birisi fake. O gerçekmiş. Az önce gerçek yanımdan geçti ve beni öldürmedi. Ben şunu alacağım. Beni kovalamaya gelecek büyük ihtimalle çünkü. Ah, Fortnite çanta, ay, Fortnite demişim. Can doldurma çantası.
I always come back.
Arkadaşlar ben gelemediğim için uçak oyunu oynuyorum ya. Benim, bu arada arkadaşlar benim uçağım efsanevi bir uçak.
<laughs> Arkadaşlar siz de uçağınızı nasıl olduğunu yazarsınız yoruma.
Görseniz ooo dersiniz.
Abi yorumlar nasıl tanısınlar. Arkadaşlar bu arada adımı merak ediyorsanız e, şu an söyleyemem.
Oğlum ben senin adını otuz kere söyledim. Allah biliyor.
Tamam tamam sen söylesene adımı, şu an katilden kaçıyorum çünkü. Abi.
Arkadaşlar zaten biliyorsunuz ben onun adını otuz kere söylediğim için biliyorsunuz. Onun adı K. Onun adı K bile.
Hayır hayır. Roblox'taki adım.
He. Arkadaşlar X, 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 dört tane X koyun. Ondan sonra iki koyun bir tane. Bir tane de R koyun, bir X diyor. Böyle kafasında tablo olan bir tane çocuk.
Benim kafamda tablo var. Ya abi çok zor şunu dövmek ya. Oğlum bir tek de bana saldırıyor ya, şaka gibi.
Evet arkadaşlar adamın bu arada uçağımın adı arkadaşlar Ferrari.
Ferrari. Abi yedi yüz bir param olduğu için hiçbir şey alamıyorum.
Arkadaşlar ben şimdi Kaan'ı aslında bir tane videoda trollemeyi düşünüyorum ama çünkü hangi video olduğunu o bilmiyor. Şu an o videoda o trolleyeceğim. Onun için muhtemelen kesinlikle izlemeniz gerekiyor. Bütün videoları. Bütün videoları izleyin ki trollediğim videoyu görün.
Arkadaşlar. Arkadaşlar tamam lan, sen beni trolleyeceksin de. Bak sen şu an benim yardımcın olduğun için videoda, yani videoda ikimiz çektiğimiz için ben şu an sana dokunmayacağım ama bir oyunda Emirhan'a troll yapabiliriz. Arkadaşlar şu Emirhan, yani Emirhan'ı siz bilmiyorsunuz ama göreceksiniz diğer ilerleyen videolarda. Ona troll
Nasıl bilmiyorlar? Onunla video çektin.
çektiler mi? Çektik mi?
Çektin ya, ben gelemeyecektim.
Ben hatırlamıyorum o videoyu ama arkadaşlar ya biliyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Ona troll de yapabiliriz belki. Ama şu an değil.
Kanka hani, kanka hani Minecraft oyunu oynuyordunuz ya.
Ne oyunu?
Minecraft oyunu oynuyordunuz, onun videosunu çekiyordunuz ya. Eren sen de geleceğim mi?
Yok yok ben ben Minecraft oynayamıyorum ki video çekerken.
Ha?
Arkadaşlar Minecraft'ta
Ha kanka Roblox'ta. Roblox'ta Minecraft gibi bir şey oynuyordun ya, hayvanları öldürüyordun.
He evet. Yok onun videosunu çekmedik biz.
Ha tamam o zaman bilmiyorum. Bilmiyorlar.
Evet bilmiyorum.
Arkadaşlar o zaman bilmiyorlar.
Ben şu adamı öldürmeden hayatımı yaşamayacağım. Abi kanka şu karakteri oynaması çok zor ya. elli yılda bir vuruyor zaten. Abicim <laughs> bir, ben, bir tek bende mi bok gibi bu kara o karakter? Yani of, çok iyi. Bir kere daha vur. Kanka sen ölümsüz müsün? Ya bu ölümsüz mü? Ya orada sen seni yakalayacağım ki ben yani. Bir ara yakalayacağım. İstediğin kadar kaç benden. Nerede lan bu? Ah, ikinize de vurdum ha. Çok güzel. Arkadaşlar şunu da öldürebilirim. Ama canının kaç olduğunu bilmiyorum şu an onun. Of, çok iyi.
Oh my god.
Galiba bir vuruş kaldı.
I no no no.
Bir vuruş kaldı ölmesine.
Abu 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 abu.
Kanka biz sal sen beni. Sen öleceksin zaten. Seni öldürdüm ki ben. İşte bu.
No olsun.
Vur. Hayır vurdu. Arkadaşlar şu adamı öldürmem gerekiyor. <laughs> Yoksa kaybedeceğiz.
Gazla gazla gazla.
Ne oluyor? Arkadaşlar hadi basıyoruz. İşte bu. Bir kere vurdum. İki kere vurdum ve öldü.
Kanatlardan
Çok iyi para kasıyorum bu arada şu an. Ee, nerede olabilirler arkadaşlar sizce? Bakalım biraz gezinelim.
Samanlıkta olabilirler.
Dünyada olabilirler.
O
Değil mi? Olabilir. Çok düşük bir olasılık ama. Aa, arkadaşlar bu arada Fortnite yani aa ne alaka? <laughs> Fortnite ne alaka? Orada Fortnite yazıyordu ya, diyesim geldi. Ee, nerede bu kardeşler? Oğlum neredesiniz? Dur, öfkeli adımla gözüküyordur belki. Allah'ım bismillah. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Arkadaşlar ara sıra çok kötü oynuyorum, haberiniz olsun. Ya abi şu anda kötü oynadığım zamanlardan birisi herhalde bu. otuz saniyede şu adamı öldürmem gerekiyor. Ah, bir kere vurdum. İkinci kez vurayım hadi.
Abi bu adam nasıl daha fazla olabiliyor ya? Hızı. Of. Değil, değil, değil. Oğlum bu adam nasıl yapıyor bunu ya? elli iki saat mal gibi kaldım olduğum yerde. Hayır ben.
La. Kaan Bey ağlıyor arkadaşlar.
Ne alaka?
Ben bu adamı nasıl vuramadım diye falan konuşuyor, ağlıyor arkadaşlar.
Lan kes la.
Arkadaşlar ağladığı için bana kes diyor.
Arkadaşlar boş verin. Lan oğlum. Emirhan'a benzeyen birisini buldum. Ne yapıyor oğlum bu?
Arkadaşlar siz neden like atmıyorsunuz? Siz çok kötüsünüz.
Arkadaşlar like atın lütfen. O kadar çekiyoruz arkadaşlar yani. O kadar kasıyoruz. Eren de sizin, Eren de sizin için bütün videolara geliyor.
Boşa mı uğraşıyorsunuz? Kanka benim uçak roket oldu.
<laughs> Bak adam oynayamamasına rağmen hala videoda oğlum. Yani. Aa Eren, sen beni burada duvara sokmuştun, onu hatırladım.
Ha.
Şi.
Ha.
Şi şi şi.
Sen yapamıyorsun, öyle yapılmaz, böyle yapılır.
Hi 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 ha. Ya abi. Yapamadım şunu. Jeneratör. Jeneratör. Jenekatör.
Jeneratör.
Jenekatör mü? Jeneratör mü? Jeneratör abi. Jeneratör. Abi vampir.
Jeneratör.
Vampir, vampir, vampir. Görünmez oldu. İnşallah yanıma gelmez yani. Yanıma gelirse jumpscare atarsa abi. Yalnız şunu şöyle, şunu şöyle, tamam. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Jeneratör yapmak çok kolay dostum. Aynen aynen.
O sırada. Ya bu jeneratörü yapmak ne kadar zor ya.
Abi nerede bu?
Arkadaşlar oyuna gelemiyorum ama hala bakın sizin için video çekiyorum.
Evet. Arkadaşlar bizi yalnız bırakmıyor Eren.
Ama siz bir tane bile like atmıyorsunuz.
Evet arkadaşlar ya. üç like dört like'da kalıyor videolarımız. Ya bak bazen videolarımız on beş kişi izliyor. O on kişiye falan sesleniyorum. Niye beğenmiyorsunuz videoları?
Bu arada şu an
Yani arkadaşlar biz ne yapak yani? Bir like mi istiyoruz Allah Allah? Bir like'la kim ne yapar? Bir like'ı kim yapsın? O kadar da yani uğraşıyor.
evet ya. Allah. Arkadaşlar doğru söylüyor. Yani biz o kadar yapıyoruz, siz like atmıyorsunuz. Abi jeneratör yaptım ya. Bu arada arkadaşlar akşam da video gelecek. Onu da beni izleyen bir kanalsanız ona da geçebilirsiniz. Çünkü
Aa!
ama onda şey yapacağız. Ya Forsaken çekeriz ya da sürpriz bir video. Eren sevinir onu çektiğimizde bu arada.
Bak.
En güçlü savaş alanları diye bir video olabilir mesela. Bilmiyorum.
Ya ama bana ne ondan ya. Ondan sıkıldım ben. Ama güzel oyunlar.
Aga abi.
Benim her, benim şu anki favori oyunlarım. Birinci numarada hala aslında savaş oyunu var. İkinci numarada yüzde yüz Squid Game.
Tamam.
Üçüncü numarada üçüncü numarada uçak oyunu. Dördüncü oyun Forsaken. Beşse Doors. Ha, bir de altı var.
Doğru, tamam.
Bir de altı var. O da şey zaten. doksan dokuz gece.
Tamam. Benim de
Ama arkadaşlar en sevdiğim, en sevdiğim hala şey tabii ki de.
en,
Tabii ki de. Neydi? Adını unuttum ben.
en, en güçlü savaş alanları.
Savaş alanları. En güçlü savaş alanları. Hala en sevdiğim oyun.
Arkadaşlar Eren çok iyi oyunda.
Arkadaşlar akşama, akşama sürpriz bir konuğumuz da gelebilir belki isterse.
Evet, sürpriz bir konuk da gelebilir.
Aa, öldüm.
Arkadaşlar şimdi çok spoiler vermeyelim ama bir konuk gelebilir belki.
Arkadaşlar ha,
Eren'in dediği gibi.
bir hatta sizin çok tanıdığınız birisi gelebilir.
Ha, evet, o da gelebilir ama büyük ihtimalle sürpriz konuk gelecek bu gece.
Spiderman.
Bu arada arkadaşlar sizin beni sizin beni direkt yüz abone yapmanız lazım arkadaşlar.
Sen beni öldürürsün ha. Gel buraya oğlum.
Neden biliyor musunuz? Canlı yayın açacağız çünkü Forsaken canlı yayını. Eğer kanalıma abone olursanız yüz abone olmanız gerekiyor.
Ve size, size, size söz, eğer siz like atarsanız size söz bir saat olacak. Bir saat söz bir saat olacak.
Evet arkadaşlar, bu arada bu videomuzdan bu kadar olsun. Kaybettim çünkü. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.